Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Bitcoin'in yön analizini inceleyeceğiz ve daha sonrasında ise Binance borsasının geçenki videomuzda anlattığımız Binance Earn'den uyurken para kazan isimli videomuzda Launchpad ve Launchpool projelerinin farklarını sizlere anlatmıştım ve Binance yeni bir Launchpad projesiyle şu anda sahneye çıktığını söyleyelim. Elinizde tuttuğunuz B N B adeti kadar ne kadar fazla adet tutarsanız o kadar fazla çekiliş için bilet kazanacaksınız arkadaşlar ve dün gece başladı bu olay. Ve bir hafta boyunca ekran görüntüleri alınacak elinizdeki B N B'lerin ve ne kadar fazla B N B tutarsanız bu kadar fazla bilet alma hakkınız olacak arkadaşlar. Öncesinde Bitcoin'in yön hareketini inceleyelim arkadaşlar hızlıca. Daha önceki videolarımızda demiştim ki sizlere Aralık ayında Bitcoin yeni zirveleri zorlayacağını söylemiştim. Ve bizim için de en kritik noktanın on üç bin dokuz yüz doksan dolar yani on dört bin dolar seviyesi olduğunu söylemiştim. Şu anda Bitcoin adım adım tırmana tırmana bu noktaya geldi arkadaşlar. Ve artık bundan sonrasında on dört bin dolardan sonra artık çok sert hareketler bekliyorum on dokuz bin dolara kadar. Arkadaşlar buradan da hemen önceki sizlerle paylaşmış olduğum grafiğimizi açalım arkadaşlar hızlıca. Daha önceki sizlerle paylaşmış olduğum grafik buydu. Bu grafiği paylaştığımızda Bitcoin on bir bin dolar seviyelerindeydi hala da. Ve iki bin on yedinin Aralık ayı, iki bin on sekizin Aralık, iki bin on dokuzun Aralık ve iki bin yirminin Aralık aylarındaki noktalarımızı işaretlemiştik. Zirve ve dip noktalarımızı arkadaşlar. Bu noktaları işaretledikten sonra sizlerle beraber analizimizi yapmıştık ve şu anda Bitcoin yavaş yavaş yukarı doğru tırmanmaya başladı ve bizim için zirve noktamız on dokuz bin iki yüz otuz dokuz dolar noktasını belirlemiştik. Ama bunun öncesinde ise şu direnç noktasını geçmesi gerektiğini söylemiştik. Bu direnç noktası da on üç bin dokuz yüz doksan dolarda yer alıyor Bitcoin için. Ve adım adım buraya yaklaş. Artık burayı kırmamızla beraber çok sert şekilde yukarı hareketler bekliyorum. on dokuz bin dolar, yirmi bin dolar seviyelerini artık bekliyoruz arkadaşlar. İşin açığı ve bu noktaya da ulaşması için şu anda Bitcoin'in dört yüz dolarlık bir artış daha yapması gerekiyor sadece. Bitcoin tam son sürat yukarı doğru yaklaşıyor. Aralığa da daha önümüzde bir ay var. Bir ay sonrasında Aralık ayı içerisinde artık ciddi sert hareketleri görme ihtimalimiz var. Hatta burada da işaretlediğimiz tarihlere bakarsak Aralık'ın on beşi, Aralık'ın onu, Aralığın on biri, Aralığın on üçü. Yani dediğim gibi Aralığın ilk yarısında yani on beşine kadar bu sert hareketleri görme ihtimalimiz var arkadaşlar. Çizmiş olduğumuz grafiğe göre tabi arkadaşlar. Ve Bitcoin şu anda adım adım bu noktaya doğru tırmanıyor. Ve bekliyoruz arkadaşlar on üç bin dokuz yüz doksan dolar direncini kırmasını ben de merakla bekliyorum. Eğer bu dirençten dönmeyip kırıp tutunabilirse yukarıda ciddi seviyelerde artık fiyatlanmaya başlayabilir Bitcoin. Ve Binance borsasındaki dediğim gibi Launchpad projesinden bahsetmiştim sizlere. Axie isimli bir coin var arkadaşlar.
Bu coin'in Launchpad'i düzenleniyor ve ilk kez Binance borsasında listelenecek. Sayfamızı hemen Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman Launchpad'deki on yedinci proje olan A X E'yi duyurmaktan heyecan duyuyor Binance şeklinde söyleniyor. Ve B N B bakiyelerinin Türkiye saatiyle gece üçten itibaren artık kaydedilmeye başlandığını söylüyor. Ve B N B bakiyelerinin ortalamasına göre sizlere bilet hakkı verilecek arkadaşlar. Bu aldığınız biletlerle de ön satıştan bir A X E coin'i sıfır nokta on dolara almış olacaksınız. B N B cinsinden fiyat çekiliş tarihinden önce belirlenecek. Yani hesaplı şekilde alıp ön satış fiyatından aldığınız coin genelde iki x gibi bir seviyeleri görüyor arkadaşlar. Daha önceki videomuzda da sizlere bunu söylemiştim. Hatta izlememiş olan arkadaşlarımız varsa bu Binance Earn uyurken para kazan isimli videomuzda izlesinler. O zaman daha Launchpad projesi açıklanmamıştı ve dediğim gibi esnek birikimlerden de değerlendirebilirsiniz. Bugün arkadaşlar Binance borsasında yine bomba bir haber geldi. M C O isimli, yani Crypto nokta com'un, biliyorsunuz Crypto nokta com artık M C O ve C R O isimli coinleri kullanıyordu. İki coin'i vardı. M C O coin Binance'da listeliydi fakat C R O coin Binance'da listeli değildi. Crypto nokta com almış olduğu karar sonrası M C O coin'i listesinden çıkartacağını, artık M C O coin olmayacağını ve elinde M C O coin tutanlara C R O coin vereceğini söylemişti. Belli bir oran dahilinde ve hepimizin beklentisi şuydu arkadaşlar. M C O coin Binance borsasında listeli fakat C R O coin listeli değildi. M C O coin'i kaldırırsa Binance C R O'yu listeler şeklinde düşünüyorduk. Fakat bugün tam aksi bir haber geldi arkadaşlar. M C O coin'i Binance delist edeceğini duyurdu ve bunun karşılığında sizlere C R O coin verilmeyeceğini söyledi. Yani M C O coin'lerinizi bir an önce borsadan çekin şeklinde bir duyuru geldi arkadaşlar. Belirteci de resmen durduracağını açıkladı. Yani listeleme işlemini kaldıracak arkadaşlar. C R O coin'i de şu anda listeleyip listelemeyeceği belli değil. Bu gerçekten Crypto nokta com için çok büyük bir darbe. Yani dediğim gibi daha coin aşağı doğru inmeye de devam edebilir. Biliyorsunuz staking oranını yüzde yirmiden yüzde ona düşürmüştü borsa ve bundan dolayı C R O coin çok ciddi şekilde fiyat kaybetmişti. Bu da arkadaşlar Binance'ın bu haberinden sonra da C R O coin'de kan kaybı sürecektir arkadaşlar. Kripto para piyasalarına hemen hızlıca bakalım bu haberlerimizden sonra. Altcoin'lerde şu anda Bitcoin'in baskınlığı yüzde altmış iki seviyesinde, dominans seviyesi ve bu yüzde altmış iki seviye gerçekten altcoin'lere ciddi darbeler vurabilecek bir seviye ve gitgide baskınlığını artırıyor Bitcoin. Bitcoin'in bu seviyelerde kalması demek altcoin'ler için bir nebze de olsa nefes alarak ilerlemesi demek bundan sonrasında. Dominansın yüzde altmış yüzde altmış beş aralığında ilerleyip Bitcoin'in altcoin'leri de kendisiyle beraber yukarı doğru sürüklemesi gerekiyor. Ama dominans seviyesi yüzde altmış beşten sonra yüzde yetmiş yüzde yetmiş beş seviyelerine çıkarsa altcoin'lerde çok ciddi şekilde fiyat kaybı yaşanabilir arkadaşlar. Bundan dolayı da altcoin'lerde bulunan arkadaşlarımız kesinlikle stoplu beklesinler. Çünkü tehlikeli bir sürece giriyoruz. yüzde altmış iki dominans yavaş yavaş alarm sinyallerinin çalmaya başladı. Yani paranın Bitcoin'e geçmeye başladığı bir seviye arkadaşlar. Bunun üstünde yüzde yetmişin özellikle üstünde Altcoin'lerde ciddi darbeler olacaktır arkadaşlar. Altcoin'lerden de şu anda Ethereum Bitcoin'le beraber fiyatlanıyor arkadaşlar baktığımız zaman. Hızlıca baktığımızda altcoin'lerden şu anda B N B Coin iki gündür bu Launchpad projesinden dolayı herkes B N B'ye yüklenmeye başladı. Çünkü bir hafta boyunca herkes elinde B N B tutmak istiyor, projeden bilet kazanabilmek için. Bundan dolayı B N B'de ciddi bir fiyatlanma yaşadık arkadaşlar. yüzde on seviyelerinde bir fiyatlanma geldi. Chainlink'te yine yüzde yirmi oranında bir fiyatlanma. Polkadot'ta yüzde yirmi bir. Fakat bu dediğim gibi altcoin'lerdeki fiyatlanma hala da dominansın çok ciddi artmamasından kaynaklı. Ve sizlerle beraber şu anda seçmiş olduğum altcoin'ler şu anda fiyatlara uygun seviyelerde olan dört adet altcoin seçtim. Bunları sebepleriyle birlikte sizlere açıklayayım hemen hızlıca. Bir tanesi Kyber Network. Bunlar sırasız olarak açıklıyorum. Kyber Network biliyorsunuz bir DeFi projesi. Kendi merkeziyetsiz borsası var ve birçok DeFi projesine şu anda ev sahipliği yapıyor. Yani sepetlerde bir miktar bulundurabilecek seviyelerde arkadaşlar. iki yüz on milyon adet toplam total supply'si olacak. S X P'ye geçiyoruz hemen hızlıca arkadaşlar. Swipe Coin'de de iki yüz seksen dokuz milyon adet olacak total supply'de ve şu anda yetmiş altı milyon adeti dağıtımda. Swipe Coin'de bir doların altına indi. bir doların altı Swipe Coin için gerçekten güzel seviyeler. Yani sepetlere eklenebilecek seviyeler, ortalama düşürülebilecek seviyeler. Bu şekilde düşünün. Swipe Coin geri kendisini toparlayacaktır. Çünkü arkasında ciddi bir destek var. Binance borsası var arkasında. Biliyorsunuz Swipe Coin'i Binance borsası satın almıştı. Bundan dolayı da Swipe'ın kolay kolay yıkılabilecek bir coin olduğunu düşünmüyorum. Bundan sonrasında baktığımızda ise X R P. Size daha önceki videomuzda da X R P'nin B planına geçtiğini söylemiştim. Ve şu anda X R P sıfır nokta yirmi beş dolar seviyelerinde ve X R P'nin Kasım ayında artık bir fiyatlanma yapmasını bekliyorum. sıfır nokta otuz dolar seviyelerinin üzerine çıkmasını bekliyorum. Çünkü biliyorsunuz Spark Coin dağıtımı artık Kasım'da borsaların, büyük borsaların desteklediğini açıklamasıyla beraber ciddi bir fiyata ivme kazandıracaktır X R P'nin. İşin açığı çoğu kişi şu anda Binance borsası, Kraken, Coinbase gibi borsalar bunu destekleyecek mi? Bunu düşünüyorlar. Eğer bu borsalarda destek gelirse X R P'nin fiyatında da bir pump beklentim var. Çünkü Spark Coin birebir oranında dağıtılacak. Yani elinizde beş bin adet X R P varsa beş bin adet Spark Coin alacaksınız. Bu projeye en büyük destek verenlerden şu anda birincisi Poloniex borsası. Poloniex biliyorsunuz Justin Sun'ın satın almış olduğu bir borsaydı. Amerika'nın büyük borsalarındandı. Ve Poloniex destek vereceğini açıkladı Spark airdrop'una. Ve en büyük destekçilerinden bir diğeri de Ledger firması. Ledger firması dedi ki bir yazılımdan beraber X R P coin'i elinde tutanlara ben de Spark tokenlarını vereceğim dendi. Hatta Kasım ayında hangi borsaların destekleyeceğine bakarak eğer büyük borsalardan destek gelmezse Spark coin'leri almak isteyen X R P yatırımcıları için Ledger Nano S'te nasıl bir işlemler yapmamız gerektiği ile ilgili de bir videomuz gelecek. Hemen X R P'den sonra da bir diğer coin'imiz, şu anda sepetlerde bulunması gereken söyleyeceğim coinlerden birisi Compound. Compound biliyorsunuz çok başarılı bir proje. Çok hızlı girdiler piyasaya ve şu anda yüz dokuz dolar seviyesinde ve Compound için benim bir teorim vardı. bin T L'nin altındaki seviyelerde Compound sepetlere eklenebilecek bir coin olarak söylüyordum sizlere. Toplamda on milyon adet Compound olacak ve dört milyon adet var şu anda. Kendi borsası var. Birçok büyük borsada listeliler. Coinbase'e de girmişlerdi hatırlayacağınız gibi. Bundan dolayı Compound'ın da sırtı kolay kolay yere gelecek bir coin değil. DeFi coinlerinin lider projelerinden işin açığı. Piyasayla ilgili önemli gelişmeler bu şekildeydi. YouTube kanalımıza artık biraz ivme kazandıracağız. Analizlerimizi, piyasa analizlerimizi sürekli sizlerle paylaşacağım. Çünkü piyasa artık ciddi ivmelenmeye başladı. Artık bizim zamanlarımız geliyor. Boğa piyasası yavaş yavaş kendisini göstermeye başladı. Bu da biliyorsunuz sizlere her zaman söylemiştim. Önce Bitcoin'in zirvesini tamamlaması, daha sonra altcoin'lerin boğasını beklememiz gerekiyor. Bunun için de Bitcoin'in çıkabileceği en yüksek seviyelere çıkmasını bekliyoruz. Altcoin'lere daha sonrasında sizlerle analiz edeceğiz. Fiyatlar çünkü Bitcoin çıkabileceği en yüksek seviyelere çıktığında altcoin'lerde ister istemez fiyatlarda düşüşler gelecektir ve bizlere alım verecektir arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepiniz sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.